Gene başladık durlara.
Kızma ne olur. İleri gitmeyelim. Annem her şeyin bir sırası vardır derdi.
bin dokuz yüz elli altı yılında İstanbul'da gözlerini açmıştır Faruk Peker. Mehmet Recep Peker'in torunudur. Bir kardeşi ise gençken vefat etmiştir. Faruk Peker önce basketbola merak salar. Oradan basketbol oyunculuğu yapar. Daha sonra mankenliğe başlar. Ki fiziği, boyu, duruşu mankenlik için aranan özelliklerde olması oyunculuk alanında yolunu açmıştır. Yönetmen koltuğunda oturan Yılmaz Duru'nun yapmış olduğu bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Kükreyen Aslan filminde oynamıştır. İşte buradaki karakter onun için sinemaya giden yolda büyük bir fırsat olmuştur. O dönemde yaşayan birçok Yeşilçam yıldızı ya zorla ya tesadüfen ya da ekonomik zorluklardan dolayı bu sektöre adım attığını söyler. İçlerinden biri de Faruk Peker'dir. Herkes nasıl tesadüfen girdiyse bu sektöre, kendisinin de aynı şekilde tesadüfen bu sektöre adım attığını söylüyor. Bir zamanlar Yılmaz Duru'yla aynı yerde yaşıyordu. Yaşadığı bu dönemde sürekli kendisini beğenen Yılmaz Duru'nun sinema teklifiyle geldiğini ve kabul edip bu yola çıktığını da ekler. Türkan Şoray'ın da içinde bulunduğu Ferhat'la Şirin filminde oynayarak ne kadar şanslı olduğunu gösterir. Oyunculuk kariyerine de eklemeler yaparak ilerlemeye devam eder. Ahu Tuğba, Banu Alkan ve Müjde Ar gibi güzel ve efsane oyuncuların bir arada bulunduğu bin dokuz yüz seksenli yıllarda yapılan filmlerde birlikte rol alır. Bu serüven ona daha çok karakter teklifini ve yollarının açılmasını sağlar. Biz Faruk Peker'e kötü adam rollerini çok yakıştırdık. Çünkü içimize öyle bir işletti ki bu karakterleri, onun için kötü adam karakteri biçilmiş bir dünya olarak hissettirmişti. Oyunculuğu da çok iyi olduğu için olacak ki kendisini benimsemeye, sevmeye devam ettik. Efsane Yeşilçam oyuncularının arasına girmeyi başarmıştı ve en büyük çıkışını yakaladığı İffet filmiyle elde etti. Çekildiği dönemlere damga vuran, sürekli konuşulan, gazetelerde haber olan ve günümüzde de konuşulmaya devam eden bir filmdi. Faruk Peker'in bu filmde başrol oynaması yeni bir kariyer yoluna ışık tutmaya devam etti. Yönetmen koltuğuna Kartal Tibet oturmuştu. Yakışıklı ve bir o kadar çapkın rolüne giren Cemil karakteriyle herkesi selamladı Faruk Peker. Başarısı ona yeni projelerin kapılarını açmaya devam etti. yirmi bir sinema filminde başrol oynadı. beş filmin senaryosunu yazdı. doksanlardan itibaren kendini dizi projelerine adadı. Hem oyunculuk kariyeri hem de kalkıştığı işlerde başarılı bir şekilde ilerliyordu.
Oyunun Sonu, Düşkünüm Sana, Bataklıkta Bir Gül gibi filmlerde oyuncu kadrosuna girdi. Hayatında zor zamanlar geçirdiği bir döneme de girmişti. Kokain kullandığı dönemler. Bir sene boyunca ağır hapis cezası aldı. Fakat sanatçı kişiliği göz önünde bulunduran hakim, hapis cezasını para cezasına çevirdi. Toplam meblağ ise yedi yüz otuz milyondu. Daha sonra bu da ertelenir. Zor zamanlardan geçen Faruk Peker, o dönemlerde de çok konuşulan kişilerden olmuştur. Bazı röportajlarında sansür ve kısıtlamaları doğru bulmadığını söyler. Eski Yeşilçam filmlerinin değerinden bahseder. Bir zamanlar homoseksüel damgasını yediğin, bir zamanlar homoseksüel damgasını yediğinden de bahseder. Bunu kaleme alan kişinin ise Hıncal Uluç olduğunu söyler. Bir evlilik yapar, çocuk ister. Fakat eşi istemediği için bir süre sonra boşanır. Daha sonra çocuk sahibi olmak istediğini söylese de istediği gibi bir kadın olmadığı için bu sayfayı kapatır. Bir kadında aradığı en büyük özelliğin ise ekonomik özgürlüğe sahip kadın olduğunu tanımlamadan geçmiyor. Hala yaşamını sürdüren Faruk Peker'in Yeşilçam'a, sinemaya verdiği değeri, gelecek olan karakter tekliflerine açık olduğunu söylediğinden anlayabiliriz. İnşallah tekrar yeni rollerde görmek nasip olur. Değeri yitirilmemesi gereken efsaneler arasında olmaya devam eden bir sanatçı Faruk Peker. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.